Merhaba arkadaşlar, profesör doktorlar salgının biteceği tarihiyle alakalı çok önemli açıklamalarda bulundu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor İsmail Balık şunları söyledi. Ülkeye gelecek 120 milyon doz aşı şu ana kadar koronavirüs süreciyle ilgili duyduğumuz en müjdeli haber. Burada BioNTech aşısının mucidi Uğur Şahin'in çok büyük katkısı var. O olmasa bize bu derecede yüksek miktarda aşı verilmeyebilirdi. Tünelin ucundaki ışık artık daha yakın ve büyük şekilde görülmeye başladı. Dolayısıyla artık ikinci dozu stoklamaya ihtiyaç olmadan elimize her gelen aşıyı hızlı bir şekilde uygulayarak günlük aşı sayımızı 400 binlerden 1 milyona kadar çıkarma ve sonbahara kadar aşı yoluyla toplum bağışıklığını sağlama şansına erişmiş olacağız. Ve bununla birlikte tabii ki sayılarımız da hızla düşecek. Türkiye çok rahatlayacak dedi Profesör Doktor Murat Akova. Söylenen 120 milyon doz gelirse tabii ki çok sevindirici bir durum diyebiliriz. 120 milyon doz 60 milyon insanın aşılanması demek. Bu da Türkiye nüfusunun %70'inden fazlasına ediyor. Böyle bir aşılama Türkiye'yi oldukça rahatlatacak. Bu miktarda aşı ile Amerika'nın yaptığı gibi 12 yaş üstü genç yetişkin çağındakilere de aşı uygulama stratejisi gerekebilir. Aşı karışıklığını engellemek için ise toplumu aydınlatma konusunda geniş bir bilgilendirmeye ihtiyaç duyulacak. Toplumda sözünü dinletecek isimlerle doğru bir bilgilendirme yapılması gerekiyor dedi Profesör Doktor Murat Akova. Ve salgının Türkiye'de biteceği ile alakalı açıklamalar ise yazı işaret ettiler. Yazın hızlı aşılama ile birlikte sayılar epey düşecek ve Türkiye çok çok rahatlayacak açıklaması geldi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.